Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber baklava yapacağız. İlk önce malzememiz bu. İlk önce ben kırıyorum. Şimdi ben yumurtayla başlayacağım. Biraz korkuyorum kabukları girmesin diye. Şöyle görün siz de. Geliyor. Yumurtamız aşağı indi. Şimdi döküyorum şeyini. Evet Zümrüş'üm. Sen başla, bakın bakın maşallah. Tamam.
Ben ne dedim?
Evet arkadaşlar ver açayım ablacığım.
Tamam.
Al bakalım dök. Şurasını bir yırtayım. Al dök. Ama aşağıdan dök. Ver ben dibine alayım. Dibi zor alınıyor. Ben de sıra, ben yağı dökeceğim. Yok ben yağı dökeceğim, evet. Yağı döküyorum. Çok güzel oluyor yağı dökünce. Zümrüş'üm sen de sıra. Hayır onu en son ablam.
Ama ben
Onu en son Zümra. Bunu dök.
onu dökeyim.
Şimdi un bana geliyor. Ay. Aşağıdan aşağıdan tamam.
Ama ben dökeceğim.
Ben de sıra. Ne?
Ben onu dökeceğim.
Tamam al beraber dökelim. Tut. Tut. 1, 2, 3. Tamam kalıplı kalıplı çıktı.
Ama
Şimdi ben bunu yumruyorum şöyle. Evet yumruyorum. Şimdi hemen ben bunu yumruyorum. Evet arkadaşlar şimdi hamurumuzu yumurduk. Şimdi de böyle açmaya geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi küçük küçük parçalar yaptım ve açıyorum. Şimdi ben bunu açayım.
ben de onu dökeyim.
Arkadaşlar şimdi 5 parça üst üste koydum ve açıyorum. Çok sert. 5 tane üst üste koydum ya. Arkadaşlar şimdi bir sıra yaptık. Şimdi de bir sıra ceviz koyuyoruz.
Ya bakalım ayağımı herkese böyle fırına koyup fırına koyacağız.
Arkadaşlar şimdi harika bir baklava yaptık. Şimdi üzerine tereyağı ezdiriyoruz. Yani koyuyoruz. Hemen hepsini koyuyorum.